Geleceğe kaygınız var mı?
Abim öncelikle böyle bir ülkede yaşayan bir genç olarak geleceğe dair ümidim, kaygılarım yok abi. Çünkü ekonomi olarak çok kötü bir durumdayız. Bu yaşta, 18 yaşındayım bu arada, 18 yaşında bana bu sistemi düşündürecek, yani bana bunlar düşündüren sistem değildir abi. Bana 18 yaşında geleceği düşündüren sistem sistem değildir. O sistemde sorun vardır. Geleceğe dair kaygılarım var. Ümidim yok. Öyle diyeyim.
Var abicim var. <laughs> Geleceğimin komple kaygısı içinde.
Sizin peki var mı?
Olmaz olur mu? Yani TC sınırları içindeyiz.
Yani ne gibi?
Yani bu ülkede olmak yetiyor bence. Yönetim altında olmak yetiyor.
Tamam. Sizin var mı?
Ülken Ali abi başkan olacak zaten. Bu kadar.
Niçin?
Abi şimdi malum kişi.
Geleceğe dair bir kaygınız var mı?
Yoktur. Hiçbir beklentim yok.
Neden? Niçin? Sistemden dolayı mı?
Sistemden dolayı.
Ne gibi şikayetin var?
Tayyip'ten.
Var mı?
Hayattan beklentimiz yok abi.
Neden? Sistemden dolayı mı?
Evet, sistem kötü abi.
Ne gibi önerilerin var gençler için?
Var abi. Gençlik de kalmamış ki zaten. Gençlik bitmiş abi. Gençliğin hepsini yok mu? Hepsini uyuşturucuya çocuklar. Abi bir çalışın aylık 2,5 milyar falan para veriyor. Bir evin kirası da olmuş 2,5 milyar oraya gidiyor. Var mı?
Yok.
Hiçbir şey düşünmüyorum gelecekle ilgili.
Neden? Sen?
Düşünüyorum. Dükkan açacağım.
Dükkan. Ne dükkan açmayı düşünüyorsun?
Aportajı dükkanı.
Senin geleceğe bir kaygın var mı?
Abi siyasi devlet başımızda olduğu sürece bir düşüncem yok ya.
Gerçekten. Sence yok mu? Bence var. Var tabii ki.
Neden var?
Neden mi? Türkiye'de yaşıyoruz çünkü. Diyor ki neden var? Neden? <laughs> Neden var diyor. Türkiye'de yaşıyorum, anlamıyor musun?
Yani ne gibi bir umudun var?
Umudum yok ki. Bütün umutlarımızı söndürdüler. Yani öğrenci bile olamıyoruz burada, biliyor musun?
İşte gelecek kaygın olmadığı için büyük ihtimalle umudun da yoktur.
Gelecek kaygım var tabii ki ya. Nasıl yok? Türkiye'de yaşıyoruz dediğim gibi, hani sadece insan olarak bakmamak gerekiyor. Öğrenciyiz. Yani Türkiye'de öğrenci bile olamıyoruz. Ya Türkiye'de kolay kolay birini bile eleştiremiyoruz, biliyorsun değil mi? Üst makamdan birini eleştirebiliyor musun? Eleştiremiyorsun değil mi? Yani şöyle söyleyeyim. Çok siyasete girmek istemiyorum ama Cumhurbaşkanına bile şey demişler. Amerika'da Donald Trump'ı rahat rahat eleştiriyorlar, küfür bile ediyorlar. Diyor ki Türkiye'de bile Donald Trump'a küfredebilirsiniz. Böyle bir şey mümkün mü? Böyle bir şey söylenebilir mi? Yani bunun üzerinden mizah yapıyor. Bence çok yanlış bir şey. Şimdi bunun üstü, Silivri de soğuktur şimdi ben bunları söylüyorum. <laughs> Onları söyledim ama <laughs> gerçekten hiç daha bir şey diyemeyeceğim. Bence anlamışsındır beni. Değil mi?
Geleceğe kaygım ya nasıl söyleyeyim sana abi ya bu ülkede yani kaygı margı artık yani yok artık. Yani istesen de yani öyle bir kaygı maygı falan öyle üretemezsin kendine, şey yapamazsın hani öyle.
Niçin umudunuz yok mu hiç?
Ya umudumuz yok abi ya. Geleceğimizi tükettiler abi. Mutlu insan yok. Herkes öyle bir hedef belirliyor kendine ama bir noktadan sonra bir bakıyorsun abi amacına hedefine ulaşamıyor. Yani üst kademedekiler alt kademedekileri eziyorlar abi. Öyle yani abi. Emperyalist bir sistem var bu ülkede.
Yani sistemi eleştiriyor musunuz?
Kesinlikle abi.
Neden?
Neden abi? Ya haksızlıklar yapılıyor abi. Yani güçlünün zayıfı ezdiği bir sistem. Öyle söyleyeyim sana.
Evet. Yani şöyle diyeyim ben size. Hani bildiğiniz hayvanlara, kadınlara taciz ediliyor. Yani her türlü pislik çıktı artık, kıyamet kopsun diyoruz, yangınlar. Onca hayvan öldü, onca insanlar yani üzüldü. Boşu boşuna emekleri çöpe gitti. Yani hepsi bu Erdoğan'dan kaynaklanıyor. Yani bunu da katın içine.
Katarız sorun değil.
<laughs> Kesinlikle katın yani. Kıyamet kopsa da kurtulsak diyoruz biz artık. Gerçekten yani bazen görünce kendimizden utanıyoruz ama onlar utanmıyor.
Maalesef.
O yüzden bu kadar yani. Teşekkür ederim.
Sağ ol.